Film gibi soygun Zeytinburnu'nda yaşandı. Libyalı tekstilci ülkesinden kargoyla gönderilen yaklaşık 2 milyon 200 bin euroyu almak üzere Atatürk Havalimanı'na gitti. Parayı Türkiye'deki ticari faaliyetlerinde kullanacaktı. İşadamı havalimanından para dolu kargosunu aldı ve aracıyla şehir merkezine doğru hareket etti. Ancak bu sırada pompalı tüfekli saldırganlar araca yaklaşarak çarptı.
Havalimanından yaklaşık 2 milyon euroyu para çeken Libyalı iş adamı takip edildiğinden habersizdi. Araçlardan biri tam bu noktada Libyalı iş adamının aracına çarptı. Kaza süsü verdi. Ardından diğer araçtan inen iki kişi pompalı tüfeklerle 2 milyon euro alarak kayıplara karıştı.
Saldırganlar iş adamını silah zoruyla gasp ettikten sonra araca da bir el ateş edip olay yerinden kaçtı. Soyulan iş adamı hemen polise haber verdi. Saldırganları taşıyan araçlar olaydan bir saat sonra Gazi Mahallesi baraj mevkiinde bu halde bulundu.
Daha su gelecek ha.
Saldırganlar 5 milyon TL'yi gasp ettikten sonra işte Gazi Mahallesi'ndeki bu sokağa geldiler. Delil bırakmamak için otomobilleri ateşe verdiler ve olay yerinden uzaklaştılar.
İtfaiye ve polis ekipleri araçların yakıldığı olay yerine geldi. Yapılan incelemede araçlardan birinin Beylikdüzü'nden çalındığı anlaşıldı. İfade alınması için emniyete götürülen Libyalı iş adamının ticari faaliyetleri de mercek altında.